Kazee firmasından herkese tekrardan merhabalar. Yeni sezon koleksiyonumuzu sizler için tanıtmaya devam ediyoruz. Bugünkü grubumuz ise pamuk eşofman takımı koleksiyonumuz. Hemen ilk grubumuzdan, ilk modelimizden başlamak istiyorum. Şöyle fermuarlı, üst bölgesinde yoğun taş detaylarımızın bulunduğu, siyahlı grili, cep detaylı, alt bölgesi için bel bölgesi lastikli, cep detaylı ve paçasında herhangi bir lastik detayımız yok ve altında da herhangi bir taş detayımız mevcut değil. Bu ürünümüzün beden aralığı medium large X large. Toptan olarak sizler de tüm koleksiyonumuzu detaylı bir şekilde inceledikten sonra WhatsApp üzerinden dilerseniz beğenmiş olduğunuz ürünlerin ekran görüntülerini atarak, dilerseniz de görüntülü görüşerek siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Toptan da bir alt sipariş limitimiz var. 10 seri şeklinde. Paketlerimizin genellikle üçlü olduğunu düşünürsek bu da 30 adete tekabül ediyor ama bazen nadiren ikili veya dörtlü lotlarımız da bulunuyor. Modelden modele göre değişiklik gösterebiliyor. Sizler de serilerimizin kaçlı olduğunu, nasıl sipariş verebileceğinizi, ödemeyi nasıl yapabileceğinizi, nasıl gönderim yaptığımızla ilgili tüm detaylı bilgilendirme için bizlerden bilgi alabilirsiniz ve siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Belirttiğim gibi bugün yalnızca koton yani pamuk grubumuzu göstereceğim. Bu ürünümüzde large X large, 2X large beden aralığında ve üst bölgesi yoğun. Ürünümüzün kendi ana rengine uyumlu taş detaylı. Mağazamıza gelerek alışveriş yapmak isteyen müşterilerimiz için açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şairhaşmet Sokak No 4. Aynı zamanda ben size WhatsApp'tan lokasyon da gönderebilirim. İç piyasa sorumlusuyum. Türkiye içerisindeki müşterilerimize ben yardımcı oluyorum. Aynı zamanda kardeş ülkemiz Azerbaycan ve İran'daki Türkçe bilen müşterilerimize de yardımcı olmaktayım. Bunun yanı sıra Rusça, Arapça, Fransızca ve İngilizce video çekimleri yapmış olduğumuz sayfalarımız da mevcut. Telegram sayfamızdan zaten direkt ürünlerimizi renkleriyle beraber detaylıca inceleyebilirsiniz. Bu modelimizde çok beğenilen modellerimiz arasında yalnızca siyah rengi stoklarımız da kaldı. Yine onları sizlere bir göstermek istiyorum. Kumaş olarak yine koton. Kimisi fermuarlı, kimisi V yaka, kimisi bu şekilde kayık yaka, üründen ürüne göre modellerimiz değişiklik gösterebiliyor. Şimdi sizlere biraz önce göstermiş olduğum modelimizin şöyle farklı bir varyantı var. V yaka ve kayık yaka olarak dilerseniz V yakayı, dilerseniz kayık yakayı renk seçenekleri birlikte tercih edebilirsiniz. Bu modelimiz Large X Large 2X Large beden aralığında. Yine rengarenk taş detayları kullanılmış. Bu grubumuzda eğer 30 derece tersten veya elde yıkarsanız herhangi bir taşlarımıza dökülme veya kumaşlarımıza tiftiklenme sorunu yaşamazsınız. V yakada, kayık yakada beden aralığı medium large X large. Eşofman takımlarımız zaten ya medium large X large ya large X large 2X large olarak değişkenlik gösteriyor. Sizler detaylı bir şekilde beden aralıklarını, kalan renk seçenek durumunu belirttiğim gibi WhatsApp'tan öğrenip siparişlerinizi oluşturabilirsiniz.
mağazanızda ürün çeşitliliğimize yer verebilirsiniz. Trikolarımız, etek, pantolon olarak alt grubumuz, gömlek koleksiyonumuz, body koleksiyonumuz, oldukça fazla çeşitliliğimiz var. Her gün farklı bir grubumuzu göstermeye çalışıyoruz ki sizler de ürün çeşitliliğimiz hakkında daha detaylıca bir bilgi sahibi olup ona göre siparişlerinizi oluşturabilirsiniz diye. Bugün sizlere şu anda stoklarımızda olan tüm koton koleksiyonunu gösteriyorum eşofman takımı olarak. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kaplan detaylı ve altı da cep detayında taş detayları bulunan bir ürünümüz de var. Hemen bir diğer modelimize geçeceğim. Bu modelimizin yalnızca siyah rengi bulunuyor. Önü fermuarlı ve arkasında yoğun bir büyük kanat detayı mevcut. Kapşonlu bir ürünümüz de mevcut. Yine large X large 2X large beden aralığında bu sefer leopar taş detayları var. Herhangi bir hayvan figürü yok. 3 renk seçeneğimiz var bu modelimiz için de zaten olan renkleri videolarda sizler için gösteriyoruz. Ancak stok durumlarımız çok hızlı bir şekilde değişiklik gösteriyor. Artık müşterilerimiz de yavaş yavaş kendi mağazalarında sezonu açmaya başladı. O yüzden sizler de eğer sonbahar kış koleksiyonu çeşidi yapmak istiyorsanız hemen bizimle iletişime geçebilirsiniz. Son modelimizin beden aralığı ise small, medium, large, X large olarak fermuarlı, üst bölgesi aksesuarlı ve fuşya detayı olan alt bölgesinin cebinde de yoğun taş detaylarımızın mevcut olduğu ve paçası lastikli bir model. Sizler de ekran görüntüsü alarak 0546 517 04 11 numarasından bizimle iletişime geçerek siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. İlerleyen günlerde farklı gruplarımızda görüşmek üzere.